Arkadaşlar, kimyasal tepkimelerde hız konusuyla ilgili soru çözümü yapalım. Birinci sorumuz kimyasal türlerin çarpışmasını ve tepkime hızını açıklayan teori çarpışma teorisidir. Çarpışma teorisi ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? A şıkkı, tepkimeye giren türlerin çarpışma sayısı arttıkça tepkimenin hızı artar. Doğru arkadaşlar. Etkin çarpışma sayısı arttıkça oluşan ürün miktarı artar. Ürün oluşması için muhakkak etkin çarpışma olmalı. Bu da doğru. Birim zamandaki her çarpışma ürün verir. Hayır arkadaşlar, her çarpışma değil, sadece etkin çarpışma ürün verir. Kararlı bağları oluşturan uygun çarpışmalar sonucu reaksiyon gerçekleşir. Doğru. Yeterli enerjiye sahip olan ve uygun geometrideki taneciklerin çarpışmalar sonucu reaksiyon gerçekleşir. Bu da doğru. Onun için cevabımız C şıkkı. İkinci soruya bakalım arkadaşlar. A2, B2, 2AB tepkimesinin gerçekleşmesi için hangileri kesinlikle gerekir? 1. Moleküllerin uygun yönde çarpışması. Evet. Moleküllerin aktifleşme enerjisini aşacak enerjiye sahip olması gerekir. Evet, muhakkak aktifleşmiş kompleksin sahip olduğu enerji aşması ki ürüne dönüşebilsin. Kabın pistonlu olması arkadaşlar buna gerek yok. Pistonlu da olabilir. Kapalı kap da olabilir. Onun için kesin olan 1 ve 2. Üçüncü sorumuza devam edelim arkadaşlar. X gaz artı 2Y gaz 3Z gaz tepkimesi gerçekleşmiş. Tepkimedeki maddenin hızları arasındaki ilişki aşağıdakilerin hangisinde doğru olarak verilmiş? Arkadaşlar biz katsayılarla hızı doğru orantılı yazıyorduk. X'in hızına V dersek Y'nin hızı 2V, Z'nin hızı da 3V. Bundan arkadaşlar ortak katı 6 olduğundan dolayı X'in hızının 6 katı, Y'nin hızının 3 katına eşit ve arkadaşlar Z'nin de hızının 2 katına eşit. O zaman cevabımız hangisi oluyor arkadaşlar? A şıkkı. Dördüncü soru potansiyel enerji tepkime koordinatı grafiği verilmiş. Yukarıdaki grafik A artı B artı C tepkimesine aittir. Buna göre ifadelerin hangileri doğrudur? Aktifleşmiş kompleksin potansiyel enerjisi 30 kilojüldür. Arkadaşlar aktifleşmiş kompleksin enerjisi tepedeki enerjiydi. Aktifleşmiş kompleks. Onun için 30 değil 60 bu ifade yanlış arkadaşlar. Ürünlerin potansiyel enerjisi girenlerden büyüktür. Evet, ürünlerin potansiyel enerjisi 20 kilojül, girenlerin potansiyel enerjisi 0. O zaman girenler element olabilir. Aktivasyon enerjisi 60 diyor arkadaşlar. Aktivasyon enerjisi tepkimenin başlaması için gerekli olan enerjiydi. Nasıl buluyorduk? Başlangıçta tepe noktası arasındaki uzaklığa eşitti. Onun için bu ifade de doğru arkadaşlar. Cevabımız 2, 3 E şıkkı.
Evet, 5. soruya bakalım arkadaşlar. Yine potansiyel enerji reaksiyon grafiği yukarıda verilen reaksiyon ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Reaksiyon ısısı 38. Arkadaşlar biz reaksiyon ısısı yani delta H'ı nasıl buluyorduk? Delta H, H ürün eksi H girenden buluyorduk. Bakın burası ürünlerin enerjisi, burası da girenlerin enerjisi. Yani ürünlerin enerjisi arkadaşlar 15, girenlerin enerjisi eksi 23. Aradaki fark kaç arkadaşlar? 38 kilo kalori. Onun için bu ifade doğru. B şıkkı aktifleşmiş kompleksin potansiyel enerjisi 80 kilojüldür. Hayır arkadaşlar, gördüğünüz gibi aktifleşmiş kompleksin enerjisi 57. Burada aktifleşme enerjisi 80. Ki zaten C şıkkında da o sorulmuş. İleri aktifleşme enerjisi 80 kilokaloridir. Arkadaşlar o da şuraya eşitti. Başlangıçta tepe noktası arasındaki farka, yani 57 eksi eksi 23'ten 80 kilokalori, bu ifade doğru. XY3'ün potansiyel enerjisi 15'tir. Evet, XY3 bakın ürünlerde olduğu için sahip olduğu enerji 15 kilokalori. Bu da doğru. E şıkkı toplam entalpi artar. Evet, eksi 23'ten 15'e toplam entalpi artar. Onun için cevabımız B şıkkı. Altıncı soruya bakalım arkadaşlar. Kapalı sabit hacimli kapta gaz fazında tepkimesi yukarıda verilen çarpışmalardan hangisinin sonucunda gerçekleşmiş olabilir? Arkadaşlar tepkimenin gerçekleşmesi için hatırlarsanız aktif etkin çarpışma olması gerekirdi. Etkin çarpışmada da arkadaşlar bağ eksenleri birbirini görecek şekilde çarpışması gerekirdi. Bakın burada H2 ve Cl2'nin bağ eksenleri aşağı doğru. Burada etkin çarpışma olmaz. Ama ikincide olur. Bakın bağ eksenleri birbirine doğru gelecek şekilde çarpışıyor oluyor. 3'te de yine arkadaşlar biri sola sağ, diğeri aşağı yönlü olduğu için burada da olmaz. Onun için cevabımız yalnız 2. Yedinci soruya bakalım. Yukarıda verilen tepkime ile ilgili ifadelerden hangileri doğrudur? Aşağıya yazar arkadaşlar N2, 2H2, N2H4. Şimdi biz demiştik ki katsayılarla hız doğru orantı. N2'nin hızı V ise H2'nin hızı 2 V, N2H4'ün hızı da V. O zaman N2'nin hızı H2'nin hızının yarısına eşittir. Doğru arkadaşlar. V 2 V birinci ifademiz doğru. N2H4'ün oluşum hızı N2'nin harcanma hızları birbirine eşittir. Evet, bakın katsayıları birbirine olduğundan dolayı hızları ve birbirine eşit. H2'nin birim zamanda harcanma hızı N2H4'ün birim zamandaki oluşum hızının iki katına eşit. Evet, H2'nin hızı 2 ve N2H4'ün hızı V olduğundan dolayı bu ifade de doğru. Cevabımız E şıkkı.
8. soruya bakalım arkadaşlar. Yukarıdaki tepkimelerin hangilerinin tepkime hızı elektriksel iletkenliğin değişimi ile ölçülebilir? Bir daha hatırlayalım arkadaşlar. Elektrik katı halde sadece metaller bir de iyon halindeki tanecikler iletir. Bakın kurşun artı 2 iyon elektriği iletir. İyot da iletir. Ama kurşun 2 iyodür. Katısı tuz olduğundan dolayı tuzlar katı halde elektriği iletmez. Burada elektrik iletkenliğindeki azalmadan hız takibi yapılabilir. Birinci de elektrik iletkenliği ne olur? Azalma olur. Hız takibi yapılabilir. Doğru. 2. Yine kalsiyum iyonları elektriği iletir. Karbonat iletir ama kalsiyum karbonat iyonik katı olduğu için iletmez. Burada da elektrik iletkenliğindeki azalmadan hız takibi yapılabilir. Üçünde de potasyum bromür katı halde yine elektriği iletmez. Ancak potasyum ve brom iyonları elektriği iletir. Bundan dolayı burada da elektrik iletkenliği artışı olur. Tabi bize değişim soruyor. Artma ya da azalma sormadığından dolayı üçü de olur. Cevabımız E şıkkı. 9. soruya bakalım arkadaşlar. Yukarıdaki tepkime 100 saniyede NO2'nin derişimi 0,8 molardan 0,2 molara düşmektedir. Buna göre N2O4'ün ortalama oluşum hızı kaç mol bölü saniyedir? Şimdi arkadaşlar bize NO2'nin hızı verildiği, bilgisi verildiği için NO2'nin hızını bulalım. NO2'nin hızı delta C bölü delta T'den. Bakın derişimi 0,8'den 0,2'ye düşüyor. O zaman farkı bulursak 0,8 eksi 0,2 molar bölü kaç saniye? 100 saniye. Buradan ne gelir arkadaşlar? NO2'nin hızı 0,6 molar bölü 100 saniyede. Buradan 6 çarpı 10 üzeri eksi 3 molar bölü saniye. Ama arkadaşlar bize burada N2O4'ün hızı soruluyor. O zaman NO2'nin hızı 2V dersek N2O4'ün hızı V olur. O zaman N2O4'ün hızı da NO2'nin hızının yarısına eşit. 6 10 üzeri eksi 3 bölü 2'den 3 10 üzeri eksi 3 olur. D şıkkı. Evet, 10. soruya bakalım arkadaşlar. Yukarıdaki tepkimesine göre oda koşullarında 288 gram karbon katısının yakılması 20 dakika sürmektedir. Buna göre karbondioksitin ortalama oluşum hızı nedir? Arkadaşlar biz önce karbon katısının hızını bulalım. Ondan sonra karbondioksite geçeriz ki zaten katsayıları birebir olduğundan dolayı arkadaşlar hızları birbirine eşit. Bizden hangi birim isteniyor? Mol bölü saniye. O zaman karbonun molünü bulalım arkadaşlar. Nereden buluyorduk? M bölü MA'dan hesaplayalım arkadaşlar. MA'sı 12 arkadaşlar. 288 bölü 12'den 24 mol gelir. Şimdi o zaman arkadaşlar karbonun hızı delta C bölü delta T'den 24 mol bölü 20 dakika.
Ama bakın bizden saniye istiyor. O zaman dakikayı saniye çevirirsek 1 dakika 60 saniye, 20 dakika 1200 saniye. Buradan da ne gelir arkadaşlar? 2 bölü 100 mol bölü saniye. O zaman karbonun hızı arkadaşlar 0,02 mol bölü saniye olur. Karbonun hızı da arkadaşlar O2'nin hızına eşit olduğundan dolayı ve karbondioksitin hızına da eşit. O da 0,02 mol bölü saniye olur. Yani cevabımız B şıkkı. 11. soruya bakalım arkadaşlar. Yukarıdaki tepkimelerin hangileri homojen tepkimelere örnek verilebilir? Arkadaşlar eğer tepkimedeki bütün maddelerin fiziksel hali gaz ya da suda ise biz buna homojen tepkime diyoruz. Bakın birisi kalsiyum karbonatın analiz tepkimesi. Burada katı katı gaz olduğundan dolayı bu homojen tepkime değil. İkincisi NH3'ün sentez tepkimesi N2 gaz, H2 gaz, 2NH3 gaz, bu olur arkadaşlar homojen tepkime. 3 yine HF'nin analiz tepkimesi HF gaz, H2 gaz, F2 gaz. O zaman arkadaşlar burada da 3'ü gaz fazında gerçekleştiği için bu da olur. Cevabımız 2, 3 D şıkkı. Evet arkadaşlar 12. soru tepkimesine göre O2'nin ortalama oluşum hızı 0,4 mol bölü dakika ise karbondioksitin ortalama harcanma hızı nedir arkadaşlar? Şimdi katsayılara göre hızı yazdığımız zaman karbondioksitin hızı 2V, karbon monoksitin hızı 2V ve O2'nin hızı da V olur. O zaman arkadaşlar karbondioksitin hızı O2'nin hızının 2 katına eşit. O da ne olur arkadaşlar? 2 çarpı 0,4'ten 0,8 olur. Onun için cevabımız D şıkkı. Arkadaşlar bu konuyla ilgili testimizi de bitirdik. Bir dahaki soru çözümünde görüşmek üzere. Hoşça kalın.